Papatya ve gizli malzemelerden birkaç damla. İksir neredeyse hazır. Aa, daha net hale getirmek için tahtaya çizeceğim. Kimse görmeden önce bir şeyler atıştırmak zamanı geldi. Bu jelibonlara bayılırım. Teşekkürler şey. Aa, bu gürültü de ne böyle? Aa, bu arada Snickers. Evet, sorun ne? Aa, yandık. Sınıfta yemek yemenize kim izin verdi? Hadi tüm atıştırmalıklarınızı hemen buraya getirin. Onlara el koyuyorum. Acele edin kızlar. Tamam, nasıl isterseniz. Çizim dersine hoş geldiniz. Göreviniz kafatası. Tamamdır. Hey Wednesday, bak elimde ne var? Boya. Peki ne olmuş? İşte öyle. Hiç de değil. Aha, korkma. Şimdi sana her şeyi anlatacağım. Bir keresinde jöle yiyordum ve ödevimi yapıyordum. Yanlışlıkla tüpleri karıştırıyordum neredeyse. Ve jöle yerine boyayı aldım ve doğrudan ağzıma sıktım. Bu korkunçtu. Ama bana jöleyi sınıfa nasıl geçireceğime dair harika bir fikir geldi. O zaman ben de aynı renkte boyayı ve jöleyi aldım ve tüpe döktüm. Şimdi kimse yanında lezzetli bir yemek olduğunu anlamayacak. Harika bir planım var. Süper Enid, benim de bir şeyim var. Ne yapıyorsun sen? Bildiğin gibi paletim sadece siyah boyadan oluşuyor. Ve bir keresinde Oreo kurabiyelerini yiyordum. Ve sakarlıkla düşürdüm boyaları. Ama onların yerine kurabiye koydum ve bu mükemmel bir plan olduğunu anladım hemencik. Aa, her şey çok kolay, bu zekice. Pekala. Bir şey duydum. Yine mi bir şeyler yiyorsunuz bakalım. Şüpheli bir şey görmüyorum. Garip. Bu sadece bir boya resim yapıyoruz. Oh, keşke bir şey fark etmese. Tamamdır, devam edin. Vay canına, başardık. Geçti. Peki burada cevap nedir? Hey Wednesday, baksana hesap makineme nasıl? Görünüşe göre özel bir şey yok. Ha, aynen öyle. Daha yakından bak. Burada düğmeler yerine jelibon var. Harika bir şey. Dün en sevdiğim marshmallowları yiyordum ve matematik ödevimi yapıyordum. Ama sonra yanlışlıkla hesap makinesini düşürdüm. Ah işte böyle. Ve tüm düğmeler çıktı uçtu oradan. Çok üzüldüm. Ama onları nasıl değiştireceğimi hemen anladım. Marshmallow yapıştırdım ve değişiklik için Skittles ve jelibon ekledim. Derse girebileceğiniz şık bir hesap makinesi var şimdi.
Böyle acıktım. Ben aslında silgim nerede? Anneciğim! <laughs> Yuttun mu? Benim de senin için harika bir hikayem var. Daha fazla marshmallow yemeyi severim. Özellikle de böyle günlüğümü okurken. Ama dün birileri onu aptal şeylerle mahvetmiş. Öfkeliydim ve bunu aldım, silgiyi çıkardım ve içine jelibon ve marshmallow ekledim. Baksana şimdi yiyebilirim. Afiyet olsun. Ah ne? Yemek mi duydum? Masada yiyecek mi var? Garip. Hiçbir şey yok. Tamam. Yarasalara dikkat edin. Tüm detayları bilmelisiniz. Ah, bu zaten çok sıkıcı. Hey Enid, yeni sakızımı nasıl buldun? Bence çok lezzetli. Ne dersin? <laughs> Çok komik. Ben de dün sadece mısır şurubu ile yarasa şeklinde jelibon yapıştırdım. Bu çok önemli. Ben de dersimi yanımda bir şey getirdim. Sence bunlar ne? Parıldıyorlar baksana. Aferin Enid. Biyoloji dersinde tatları taşımak çok zordur. Bu yüzden kalemi aldım ve içine böyle bir şeyden şeker döktüm. Şimdi öğretmenim görene kadar onları rahat rahat yiyebilirim. Tamamdır. Bu yüzden onlara yarasalar denir. Her şeyi hatırladınız mı? Ne? Yemin edebilirim ki yine arkamda yemek sesleri duydum. Tamamdır. Bakalım onlar ne yapıyor? Masa, defter, hiçbir şey yok. Sanırım yanılmışım. Bu notları önce böyle bilmeniz gerekiyor. Enid uyuma, kalk, uyan. Onu uyandır. Uyumayı bırak. Ne oluyor be? Burnunu sıkıştırmaya çalış. Ah, ne oluyor ya? Oh, neyse biraz kahve içeyim. Yanında olması iyi bir şey. Şimdi pipeti takacağım ve çabucak neşeleneceğim. Bu arada dün böyle oturuyordum ve kahveyi koydum oraya. Sonra birleştirdim ve geriye kalan tek şey kalemlerin içinde pipeti saklamak. Bravo ama benim de küçük bir sırrım var. Doğrudan kola şişesinden telefona ulaştım. Vay canına, süper, harika bir fikir. Tamamdır, her şey yolunda mı? Sanırım öyle la. En sevdiğim coğrafyaya girdim. Bakalım haritamda ne var? Birkaç ölçüm yapmamız gerekiyor. Çalışmak için daha eğlenceli olabilmek için birkaç cips yiyeceğim. <laughs> Duyun, bu sadece harika bir fikir. Dahice resmen. Cipsleri buraya koyuyoruz ve sınıfa taşıyabiliriz. Vay canına Wednesday, bak ne buldum. O ne? Çıtır mı duydum ben? Hayır, bana öyle gelmiş. Sende ne var? Şimdi göstereceğim. Jelibon gözler mi? Süper. Hadi cipslerden ye.
Pekala, bu sesler de ne? La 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 la. Bu geometride ana kuraldır. Onu hatırlayın, aklınızda tutun. Evet, şaka yapmak ister misin? Vay canına. Bu jelibon mu? Evet. Dün yeni kalıbımı süslüyordum. Ve jelibonları yapıştırmaya karar verdim. Harika bir fikir. Ah, bu arada ayakkabıma baksana. Yeni tasarım bu arada kendim yaptım. Ah, fena değil. Teşekkürler Wednesday. Bildiğin gibi gökkuşağının her şeyine bayılacağım. Bu yüzden çabucak fark ettiğimde bu şekerleri aldım. Ve yeni ayakkabılarımı yapıştırdım. Şimdi ise rahat rahat bonibonları alıp yiyebilirim. Çok komik ya. Şüpheli. Ah, bu ne böyle? Aman tanrım. Aa, bu ne? Yandınız. Hepiniz buraya koyun tatlarınızı. Of, kahretsin, berbat. Sınıfta şeker olamaz. Uyuyor musun? Ne? Saat sabahın 8'i ve hala uyuyor. Şimdi uyanacak. Jane, ayağa kalk. Anne, ne bağırıyorsun? Sen kalkmasan sana yardım edeceğim. Ah, böylece aklıma harika bir fikir geldi. Yani kalkmak istemiyorsan o zaman su tam yatağına gelecek. Böyle çok iyi olacak. Anne, ne yapıyorsun? Doğum günümde sevgili doğum günü kızını uyandırıyorum. Doğum günün kutlu olsun canım. Tabii ki senin için hediye hazırladım. Açsana. Peki annem ne verdi bana? Kitap mı? Gülümsemeyi nasıl öğrenebilir miyim? Teşekkürler anne. Aa, bunu sevdim. Kek. Şimdi çok mükemmel bir dilek tutacağım. Vay canına, harika. Teşekkürler anne. Tüm sabah pişirdim onu. Çabuk ye tatlım. Bayan Phoebe kalkın. Bugün pencerenin dışında çok güzel bir hava var. Ah, ne kadar iyi uyuyor. Bayan Phoebe günaydın. Muhteşem gözlerinizi açın. Ah, günaydın Kim. Her şeyi hazırladın mı? Mükemmel sabah için her şey hazır. En sevdiğim altınlar tamamdır. Böylece uyku eksikliği belirtileri kaybolacak. Ah, hatırlıyorsun. Evet, bugün sizin doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun. Anne, yaşasın. Pastayı deneyin. Aa, hiç de sevmedim. İğrenç bir şey. Belki başka bir şey var. Hediye var mı? Aa, bu altın poşet kesinlikle benim için. Bunları tut bakalım.
Thank you very much.
Ne var orada?
Oh.
Ay, yeni ayakkabılar mı? Çanta mı? Ah, hayır, yeni iPhone mükemmel. En istediğim şey. Bakalım bu kamera nasıl çalışıyor. Tamamdır. Tüm sosyal medyalara böyle fotoğraflar paylaşmam gerekiyor. Ah, ama aslında sıkıldım artık. Sen kullanabilirsin. Tatlım, çık oradan artık. Biz işe geç kalıyoruz. Sen de okula gitmelisin. Daha çabuk olmalısın. Aynen öyle. Anne doğru söylüyor. Hey, boşalt orayı. Tamamdır. Bugün okula ne giyeceğimi seçmem gerekiyor. Ne kadar büyük bir seçimim var. Aa, bu ne? Bir tane kıyafet. Tam gereken bir sürü şeyin içinden seçebildim. Tamamdır. Bugün kesinlikle çok güzel olacağım. Aha, bu ne böyle? Pantolonum lekeli. Olamaz. Okula böyle gidemem. Ama harika bir fikrim var. Şimdi TikTok'ta gördüğüm bir hayat hilesini sizinle paylaşacağım. Harika bir dergi alıyoruz, yapıştırıcı alıyoruz ve fırçayı alıyoruz. Şimdi yapıştırıcıyı fırçaya sürüyoruz ve her şeyi üzerine yapıyoruz. Tüm küpleri böyle katlarımızı yapıştırıyoruz. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Ve şimdi eski lekeli kotlar havalı oluyor. Pekala. Peki bu kraliçe bugün ne giyecek? Ah, bilmiyorum hangisini seçsem. Bu ayna konuşabilse en güzel olduğumu söylerdi. Çok az kıyafetim var. Tamamdır. Hemen Milano'ya uçup gardırobumu yenilemeliyim. Hey, buraya gelin. Yardıma ihtiyacım var. Bayan Phoebe ne oldu? Aman tanrım, giyecek bir şey yok. Adı verilen kırmızı kot. Anladım. Şimdi Fransa'ya gidip kocaman güzel bir şey alacağım size. Alın bakalım. Ah, teşekkürler. Ama bir dahaki sefere biraz daha hızlı olmalısın. Özgürsün. Tamamdır. Bakalım ne var burada. Harika. Şimdi bu çanta asla fazla olmayacaktır. Mükemmelim yine ve okula gidebilirim. Yine en sevdiğim okulum. Bugün geç bile kalmadım. Herkese merhaba. Ah, bana mı öyle geldi yoksa bize mi söyledi? Ah, buna baksanıza, bu arabaya bakın, çok havalı. Kabul kabul, okula geldik. Bayan Phoebe'ye okul girişine kadar pembe halıyı böyle açmalıyız. Pahalı ayakkabılarını kirletmesin. Pekala, dışarı çıkabilirsiniz. Ah, sonunda. Herkese merhaba. Ben sizin yeni arkadaşınızım ve benim ismim Phoebe. Umarım burada en azından benim sahip olduğum kadar paraya sahip olan birisi vardır. Vay canına, çok havalı görünüyor. Okul çevresinde her şey temiz. Bayan Phoebe binada. Ha, çabuk okula gidelim. Ha, onunla tanışmalıyız. Biz de gitmeliyiz derslere. Hadi gidelim. Ay, geç arkadaşım.
Lütfen bunu böyle kodu yazın. Yoksa bu çok zor. Ah, harika. Burası ne kadar güzel. Ve bugün benim nerede o? İşte burada küçük okul çantam. Şuradaki defteri onun içine koymalıyım. Harika. Oh, ne kadar zor. Hiçbir şey görmüyorum. Ah! Duvarımız böyle yapıştı. Aa, duvar değilmiş. Bu da kim böyle? Merhaba küçük hanım. Aa, ne kadar havalı. Phoebe bana merhaba dedi. Tüm ders kitaplarını alıp böyle kutuya koymamız gerekiyor. Aa, senin için her zaman kitap taşıyacak birine sahip olmak ne kadar güzel. Aa, eski kurabiye. Onu yiyebilirim. Ah, leziz. Ama benim dolabım çok berbat görünüyor. Ben ilginç bir şey düşünmeliyim ama ne bulsam? Biliyorum. Böyle küçücük şey kalmış. Onu yapıştıracağım. Bu duvar kağıdı kaldı. Şimdi çok güzel görünmesi için kalp yapıştıracağım. Aa, baksanıza nasıl tatlı oldu. Çok sevdim. Burada en sevdiğim şeyler var. Mükemmel. Hayır, derse gitmeliyim. Tamamen unutmuşum. Koş. Çocuklar, tahtadaki matematik testi ödevlerine bakın. Tamamdır, işte sizinki. Şimdi her şeyi halledeceğim. İyi ki sınava çok iyi hazırlandım. Tek yapmam gereken... Aa, hayır, kalemim kırıldı, berbat bir şey. Ama yine de bir tane daha var. Aa, sanırım çantamdaydı. Hayır mı? En azından şeker buldum. Aa, harika bir fikrim var. Tüm şekerleri böyle koyacağım. Biraz su ekleyeceğim ve matematik testini çözebileceğim lezzetli boyalar alabilirim. Harika. Hazırlandım. Bu yüzden çok kolay. Hazır, mükemmel. Annem aldığımda çok mutlu olacak. Bende ise her şey çok iyi değil. Hiç ders okumadım. Ona ihtiyacım yok. Aa, acaba kim bunu çözebilir? Aa, hayır. Para versem ister misin? Hayır. Of ya, tamam öyle olsun ya, bu kadar paraya. Oo, bu kadar paraya seve seve, tamamdır, al bakalım. Pekala. İşiniz nasıl gidiyor? Zaman doldu, sona erdi. Aha, bende biraz daha fazladan zaman kaldı. Acaba ne aldım? Öğretmen her şeye böyle baktı. Oley! Her şeyi güzel yapmışım. Aldım. Bakalım bende ne var? Ne? Her şey yanlış mı? Hey, sana bir sürü para ödedim ama. He he, kandırdım.
Yaşasın. Tamamdır. Sonunda biraz yemek yiyebiliriz. Hey Kim? Ders kitaplarını masadan çek lütfen. Teşekkürler. Şimdi masamı hazırlamam gerekiyor. Ah, yemek istiyorum. Bu ne? Balık mı? Berbat. Tamam, hemen yemeği değiştireceğim. Bunu çekin buradan. Umarım bugün aç kalmayacağım. Bu sefer ne olacak? Aa, pizzayı aslında severim. Sende ne var basit kız? Bende ise annemin bana yaptığı öğle yemeği. Bana her zaman sevimli notlar bırakıyor. Böylece beni sevdiğini biliyorum. Aa, peki işte açıcı sandviçlerim burada. Ne? Sandviç ve güzel not mu? Benim ailem hep çalışıyor. Jane, harika bir fikrim var. Hadi öğle yemeğimizi değiştirelim. Harika, tamamdır. Çok lezzetli bir pizza. Buranın kesinlikle bir partiye ihtiyacı vardı Jane. Ha, kenara çekil, bizimle takılma. Ben burada en gördüğüm havalı parti buydu. Of ya, elbisem mahvoldu. Kim yaptı bunu, kim etti? Neden gülüyorsun? Sadece kokteyl döktüm üzerime işte. Anneciğim, bu inanılmaz derecede utanç verici. Şimdi benimle kimse arkadaş olmayacak. Phoebe, iyi misin? Anladım, iyi değilsin. Phoebe, aklıma bir fikir geldi. Hadi kazağımı sana vereyim. Büyük annem yapmıştı benim için. Al bakalım. İyisin şimdi. Çok güzel elbisen var. Hadi eğlenelim. Yeni kıyafetle geri döndüm. Sadece buraları yakmak için. Yeni elbisemi sevdiniz mi? Teşekkürler arkadaşım.